H D I Sigorta olarak hayat dışında bütün branşlarda faaliyet gösteriyoruz. Ama pazar paylarına, üretim büyüklüklerine baktığımızda bazı branşlar öne çıkıyor. Bunların başında kasko sigortalarını söyleyebiliriz. Kaskoda geçmişten bugüne kadar segment bazında farklılıklar göstermekle birlikte sektörde ön sıralarda yer alıyoruz. Şu anda da pazarda ilk üçteyiz. iki bin yirmi dört yılı Nisan ayı sonuçlarına göre prim üretiminde. Kaskonun yanında nakliyat sigortaları, nakliyat içerisinde özellikle emtia sigortalarını ön plana koymak lazım. Orada da yine yüzde yirminin üzerinde pazar payımızla sektör liderliğimizi sürdürüyoruz. Tabii ki elementer branşların olmazsa olmazı yangın ve bağlı sigortalar. Bunu segment segment konut, iş yeri ve büyük kurumsal sigortalar e, tabii ki Türkiye'nin her tarafında e, acentelerimiz aracılığıyla müşterilerimize sunuyoruz. Bu sene özellikle sağlık sigortalarına da e, ağırlık veriyoruz. Bizim toplam üretimimiz içerisinde payı düşüktü bugüne kadar. E, özellikle son dört yılda hafif hafif başladığımız sağlık sigortalarında bu yıl başından itibaren hem tüm aracılarımızda hem satış e, ağımızdaki satıştaki çalışan arkadaşlarımızla odağımızı arttırdık ve şu anda yılın ilk üç dört ayında da önceki yılların iki katı, üç katı e, aylık üretim rakamlarına ulaşıyoruz. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Dolayısıyla kasko sigortalarını ben e, başa koyuyorum. Nedir farklı durumumuz H D I Sigorta kaskoda? Şimdi kasko sigortası dediğinizde araç sigortası. Önemli olan burada sadece üretimi ya da ürünü sunmak değil, pazarda ürünü sattıktan sonraki hasar hizmetleri, müşteriye doğru, hızlı destek verebilmek çok önemli. Özellikle tabii ki gri alanlar, müşteri tarafında beklentiler, özellikle pandemi sonrasında tedarik zincirlerindeki aksamalar kasko işini de çok zorlaştırdığını söyleyebiliriz. Bu dönemde H D I Sigorta farkını ortaya koydu. Çünkü özellikle hasar tarafında Türkiye'nin her tarafına yayılan yaygın servis ağımızla, hızlı destek servislerimizle, yine sektörden ayrıştırdığımız hızlı destek istasyonlarımızla en hızlı, en iyi hizmeti müşterilerimize ve aracılarımıza sunabiliyoruz. Nedir hızlı destek e, servisleri? E, şöyle ki Türkiye'de şu anda yüz doksana yakın serviste müşterimiz aracını teslim ettiğinde ikame aracı hemen e, teslim alabiliyor. Hasar süresince çalışan arkadaşlarımız o hasarın giderilmesiyle ilgili sürece eşlik ediyorlar. Tabii ki o yoğunluk içerisinde H D I müşterilerine o servislerde öncelik tanınıyor. Bir de bizim sektörden çokça ayrıştığımız, şu anda sektörde sadece H D I Sigorta'da olan hızlı destek istasyonlarımız var. Ben bunu şöyle önemsiyorum. Özellikle müşteri deneyimi açısından bizim laboratuvarımız. Ne yapıyoruz burada? Müşteri yürüyen aracını hızlı destek istasyonlarına getirdiğinde orada H D I Sigorta çalışanları müşteriyi karşılıyor. Aracı müşteriyle birlikte işte o anki durumunu tespit yapılıyor. İlgili formlar dolduruluyor. Gerekli evrakla ilgili bilgilendirmeler yapılıyor. Yine hızlı destek istasyonunda H D I Sigorta çalışanı orada mevcut olan ikame aracı müşteriye teslim ediyor ve ondan sonrasındaki bütün süreçleri müşteri ve acente adına H D I Sigorta çalışanı yönetiyor. Aracın o istasyondan servise götürülmesi, serviste aracın onarımı sırasında olabilecek iletişimle ilgili konuları tamamen e, yönetmesi, bir problem ya da bir sıkıntılı durum olduğunda e, iletişim ve koordinasyonu sağlaması tamamen H D I Sigorta çalışanı tarafından yapılıyor. Dolayısıyla aslında uçtan uca bütün hasar sürecini e, gözetimimiz altında yönetme imkanı vuruyoruz. Tabii ki bunu bütün düşündüğümüzde yüz binlerce kasko müşterimizin yılda yaklaşık yüz bin tane olan hasar dosyasında bunu yönetmek mümkün değil. O yüzden biraz laboratuvar diyorum. Çünkü şu anda yedi tane noktada bunu işte her yıl yüzlerce dosyada yüzlerce müşterimize bunu, e, bu hizmeti sağlıyoruz. Bize burada aslında ilk elden bu deneyimde müşterimizin yaşadığı ya da yaşayabileceği konuları e, görme şansına sahip oluyoruz. Bu da bizim dahil olmadığımız süreçlerde müşteri memnuniyetine etki edebilecek konulara anlama ve çözüm yaratma konusunda gerçekten önemli bir girdi sağlıyor. H D I Sigorta baktığımız zaman sektörde çok eski bir şirket değil, genç bir şirket. bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulmuş bir şirket, yirmi sekiz yaşında. Ee, o günden bugüne geldiğimizde aslında bu genç yaşında çok önemli şeyleri başarmış bir şirketten bahsediyoruz. Bu başarının arkasında da en itici güç e, acenteleri. Çünkü acentelerin, e, acente ağırlıklı üretim yapan bir şirketiz ve daha ilk günden bugüne kadar ve yıllar içerisinde artan şekilde H D I Sigorta büyüyen acente ağıyla Türkiye'nin her ilinde müşterilerine erişebiliyor. Dolayısıyla acente şirketi demek H D I Sigorta için yanlış olmaz. Üretiminin yüzde seksenini acente kanalıyla yapan bir şirketten bahsediyoruz. Dolayısıyla bizim için çok değerli, çok önemli. Nedir H D I Sigorta'yı acente tarafında farklı kılan şey diye e, düşündüğümüzde ya da böyle bir bunu sorduğunuzda en önemli konu iletişim, Ve ulaşılabilirlik. Ben şöyle tanımlıyorum. Sonuçta acentenin işinin özünde ne var? Müşteri var. Müşterinin yanında, yakınında olması var. Aslında bizim yaptığımız şey, H D I Sigorta'nın yaptığı şey bugün tam olarak acente ile müşteri arasındaki ilişkinin aynısını acente ile şirket arasında kurgulamak. Çünkü müşteri acentenin ofisinde bir soru sorduğunda acentenin ona o anda o cevabı vermesi ya da en fazla bir telefonla bu cevabı kendisine ulaştırması lazım. Dolayısıyla bunu sisteme gir, at, bekle, üç gün sonra cevap gelsin. Buraya girdiğimiz zaman acentenin o dinamik yapısı, o müşterinin yanında hizmet verme imkanı aslında elinden almış oluyorsunuz. O yüzden biz mümkün olduğu kadar acentenin yanında, yakınında bir telefon kadar uzağında durmaya çalışıyoruz. Esas e, misyonumuzu bu şekilde tanımlıyoruz. Geçtiğimiz sene Kasım ayında çalışanlarımızla bazı çalıştaylar düzenledik. Değerlerimizi konuştuk ve bu değerlerimiz arasında tüm çalışanlar ortak bir, bir kavram ön plana çıktı. O da ulaşılabilirlik. Bir diğeri önemsemek. Şimdi bu iki değer özellikle bizim satış kanallarımız, özellikle acentelerimiz için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz şirket olarak ulaşılabilirlik dediğimizde neyi kastediyoruz? Temas yüzeyimizin bulunması, temas yüzeyimizin geniş olması, acentemizin istediği zaman bu şirketin çalışanlarının en alttan en üste kadar e, erişebilmesi. Örneğin hasar. Az evvel de kasko sigortaları için konuştuğumuzda hasar yüzde doksan beşinde bir şey yoktur ya da diğer süreçlerde, ama o yüzde beşinde bir problem olduğunda onu konuşmak, onu irdelemek, onu tartışma ihtiyacı olabilir. İşte o noktada o problemi çözmek için acentenin temas edebileceği alanın, imkanın yaratılması acente için çok önemli. Ben hep şu örneği veriyorum. Bazen kaçırabiliyoruz çünkü bunu acentede de şirkette de benzer durumları yaşayabiliyoruz. En değerli şeyimiz ne işimizde? En değerli şeyimiz zamanımız. En değerli aslında sermayemizin özünde zaman var. Bir acente ilk müşterisini kazandıktan sonra, ilk poliçesini sattıktan sonra ikinci müşteri, üçüncü müşteri, beşinci müşteri, onuncu müşteri, sonuçta müşterilerinin sayısı arttıkça zamanı aslında azalmaya başlıyor. Her bir müşteri için harcayacağı süre, kendi işini geliştirmesi için, yeni müşteri kazanması için. Dolayısıyla satıştan sonraki zamanı nasıl harcayacağı çok önemli. İşte orada çalıştığı sigorta şirketinin farkı, önemi orada çıkıyor. Eğer sigorta şirketiyle zamanını harcamaya başlarsa sorunları çözmek, yönetmek, iletişim için, o zaman kendi işinde esas katma değer yaratacağı yerlere olan zamanı azalıyor.
İşte biz H D I Sigorta olarak aslında acentenin zamanı daha verimli kullanması için ne yapabiliriz? Bizim tek çalıştığımız, tek düşündüğümüz, tek odaklandığımız konu bu. Dolayısıyla acentenin verimliliğini arttıralım. Acente sıkıştığında, problemi konusu olduğunda bize kolayca erişebilsin. En azından telefonda ilk etapta o cevabı ya da o olabilecek cevabı aktaralım ve sorunsuz ama sorun olduğunda da hızlı çözebilen bir şirket olalım. H D I Sigorta bugüne kadar bu şekilde yol aldı. Bundan sonra da bu şekilde yol alacak. Ne yapıyoruz bunun için? Sahadayız. Ne yapıyoruz bunun için? İşte yılbaşında ilk iki buçuk ayda, yani Ramazan'a kadar geçen sürede on dokuz ilde bütün acentelerimizle bölge toplantıları yaptık. Bölge toplantılarında kendimizi ifade ettik. Çünkü biz bir yola çıktık. O yolda nasıl bir yolda gittiğimizi acentelerimize aktardık. Ve orada yine sektörümüzde son dönemde e, pek göz ardı edilen konulardan bir tanesi ne biz e, uyguluyoruz? Acentelerimizle soru cevap bölümünü de toplantılarımız içerisinde katıyoruz. Yani biz arkadaşlarımla bazı konuları aktardıktan sonra tüm yönetim ekibi olarak çıkıyoruz ve açık olarak samimi bir şekilde acentelerimizle sorularını, merak ettiklerini, yaşadıkları sıkıntılarını, o bölgede, o illerde olan konuları, problemleri, görüşleri bizlerle paylaşıyorlar. Dolayısıyla bu geçirdiğimiz, birlikte geçirdiğimiz sürede karşılıklı iletişim, etkileşimi yaşıyoruz. Yıl içerisinde de bunları, bu temaslarımızı sürekli sürdürüyoruz. Ben de bölgelerde ya da işte il il ayın en az iki, aslına bakarsanız dört gününü sahada acente ziyaretleriyle geçiyorum. Çünkü şu önemli. Her şey bizim işimizin özü sahada, acentenin ofisinde, acentenin masasında bitiyor. Eğer orada olmazsak, eğer oradaki konuyu kavramazsak, eğer orada müşteriyle olan o etkileşimdeki yaşanılan ya da beklentileri biz alamazsak o zaman yaptığımız için hiçbir şey anlamı kalmıyor. O yüzden biz anlamak için daha fazla dinliyoruz. Anlamak için sahadayız. Anlamak için acentelerimizin yanındayız. E, bence H D I Sigorta olarak en büyük fark yarattığımız alan acenteler için bu.